Teröre tepki eylemleri birçok kentte yine devam etti. Burası Manisa. Manisa'da vatandaşlar son günlerde artan terör saldırılarını lanetlemek için yürüyüş düzenledi. Teröre lanet, şehide saygı yürüyüşüne binlerce vatandaş katılarak teröre lanet okudu. Kütahya'da ise bir grup terör saldırılarını atlarına binerek protesto etti. Kütahya Rahvan Atlı Spor Kulübü üyeleri ellerindeki bayraklarla atlarına binerek güvenlik güçlerine yönelik saldırıları protesto ederken askere, polise ve şehit ailelerine de destek oldular. Ulu Cami önünde atlarıyla toplanan grup tekbirler eşliğinde ve sloganlarla Laleli Camii'ne kadar yürüdü. Nevşehir Ülkü Ocakları Başkanlığı'nca düzenlenen şehide saygı, teröre lanet yürüyüşüne katılan genci, yaşlısı, kadını, erkeğiyle binlerce kişi Atatürk Bulvarı ve Kasaplar Çarşısı'ndan geçerek Kurşunlu Camii'ne kadar yürüdü. Kurşunlu Camii'nde şehitlerin ruhuna akşam namazı öncesinde mevlid okutuldu. Son günlerde artan terör olaylarına karşı Erzincanlılar da tek yürek oldu. Şehide saygı, teröre lanet yürüyüşü düzenleyen Ülkü Ocakları Erzincan İl Başkanlığı yaşanan terör olaylarını lanetledi. Başkentte araçlarıyla bir araya gelen yüzlerce servis şoförü, şehit düşen polis ve askerler için konvoy oluşturdu. Yaşanan hain saldırıları korna sesleriyle protesto eden şoförlerin tepkisine yoldan geçen diğer araç sürücüleri de destek verdi. Balıkesir Ülkü Ocakları İl Başkanlığı tarafından şehide saygı, teröre lanet yürüyüşü düzenlendi. Binlerce vatandaşın katıldığı yürüyüşte terör örgütü ve AK Parti aleyhine sloganlar atıldı.